Daha önce de alt betonun gözüküyor, bir de yan betonları gözüküyor. Bir de yukarı geçişlerini yaptılar.
Güzel güzel. Evet.
Bu köprü geçiş başladı.
Peki sıkı tutun yani bütün detayları, ince işçiliği falan bayramdan sonra bir şey, yani bayrama temiz bir bayramda geçsin bile şurada.
İnşallah. İnşallah başkanım. Taşı vesaire imalatları bitti. Parke imalatına başladı. dokuz bin metrekare parke var. iki bin beş yüz metrekaresi tamamladı. Bütün şeyleri de şey tamam.
Görsel şey de veriyor.
Onu da çalışmak lazım.
Görsel.
Olursa o uygun olur.
Gemlik'in yüz yirmi bin civarı nüfusu var. Gemlik gelişen bir şehir. Özellikle yeni yerleşim alanlarına doğru yeni hastane alanıyla beraber de büyüyen bir şehir Gemlik açıkçası. Dolayısıyla bu güzellikleri ortaya çıkarmak adına da özellikle başta ulaşım olmak üzere bir dizi yatırımların da yapılması gerekiyor. Ee, biz özellikle bu e, Irmak Sokak Yeni Devlet Hastanesi yolu güzergahında bin yedi yüz metrelik bir deremiz var. Dere ıslahıyla alakalı dere içindeki koltuk yükselme amaçlı iki metre yüksekliğinde şev taşı imalatları gerçekleştirildi Büyükşehir tarafından. Yol hattına üç bin yedi yüz metre bordür, altı yüz elli metreküpte beton imalatı yapıldı. dokuz bin metrekare parke taşı imalatı yapılarak güzergah üzerindeki imalatlar tamamlanacak. Toplamda da e, K D V fiyat farkı hariç iki buçuk milyon T L gibi bir bedel harcamış olacağız burayla alakalı. Çalışmalara nasip olursa Kurban Bayramı'na kadar bütün ince işçiliği detaylarıyla beraber Bitirmiş olacağız. Tabii bu çalışmalar içerisinde e, yani özellikle e, Gemlik'le alakalı sanki benim bir ön yargılı davranışım varmış gibi ima edenler için de şunu ifade etmek istiyorum. Çalışmayla alakalı Gemlik Belediyesi'ne de buradan teşekkür ediyorum. iki adet yirmi iki metre ve on iki metre genişliğinde menfez derecesinde taban ve yan duvarların beton imalatlarını yaptı Gemlik Belediyemiz. Ve bununla alakalı çok arzu ettiğini de belediye başkanımız, ilçe başkanımız falan zaten söylüyordu ama AK Parti ilçe başkanı, belediye başkanımız ifade etti. Ve kendilerini de bu konuyla alakalı geçen kış başlamıştı çalışmalar ama hava şartları dolayısıyla bir miktar ara vermiştik. İnşallah bitirip Gemlikli insanlarımızın özellikle yeni bir güzergahı olacak burası. Gemlik'teki sakinler bu bölgeyi özellikle havaların güzel olduğu zamanlarda bu görselliği, bu güzelliği hep birlikte yaşayacaklar. Ee, ben Gemliğimize hayırlı uğurlu olması temennisiyle emeği geçen arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum.